Günaydın arkadaşlar. Omega bir deneme sınavının cevaplarını veriyoruz. Evet, e, ilk sorumuz bir davetle alakalı. Bakmamız gereken şey ilk önce in this invitation there is no information about. Her zaman karşılaştığımız e, bir ifade. Ve bu davette e, bilgi yok diyor. Ne ile ilgili bilgi yok arkadaşlar? Ona bir bakalım. Cevabımız A şıkkıymış. The reason of refusing the offer, yani reddetmesinin, e, daveti reddetmesinin sebebini diyor. Halbuki bu arkadaşlar daveti e, davetiyenin kendisi zaten reddetmeyle alakalı bir şey yok. Diğer şıklara bakalım. The place of the activity, etkinliğin yeri. Bakın, I am going to have a party at my home on Tuesday, twenty-third November. Evde diyor. Kendi evinde yapacakmış. O zaman var. C. The sender of the invitation. Davetiyeyi gönderen. Evet, Sally var. The date of the event. Etkinliğin tarihi var. O zaman hangisi yok arkadaşlar? The reason of refusing the offer. Ee, bu e, yok. Evet, geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz şu. Maria's friends. Maria'nın arkadaşları var. Ava, e, Amy, Sofia ve Diana. According to the information above, who thinks Maria is a reliable person? Reliable. Güvenilir bir kişi olduğunu söylüyor Maria. Hangisinin güvenilir olduğunu söylüyor. Bakalım. Cevabımız D şıkkıymış. D şıkkı. I only share my secrets with Maria because I count on her. Ona güvendiğini söylüyor. Sadece sırlarını onunla paylaşıyormuş. She also shares everything with me. Her şeyi diyor benimle paylaşır. Because she trusts me a lot. O da bana güvenir. Demek arkadaşlar bu güvenilir. Bakalım Ava'ya inceleyelim. She is a great friend. I never argue with. Asla tartışmam. İyi geçinirim onunla diyor. İyi bir ilişkimiz vardı diyor. Bakın güvenle alakalı hiçbir şey yok. Ama iyi geçiniyorlarmış. Amy'ye bakalım. Aynı şeyleri yapmaktan hoşlanıyorlarmış. Ortak noktaları varmış. Voleybol, bisiklete binme e, ve aynı zamanda televizyon izliyorlarmış birlikte. E, paten kayıyorlarmış. Tamam. Ama güvenilir olabilir ama güvenilir olduğundan bahsetmiyor. Diana'ya bakalım. Diana hep diyor bana yardımcı olur, destekler. E, hep beni, benim arkamdadır diyor. O zaman arkadaşlar güvenilir olan burada Sofia olacaktı. Evet arkadaşlar, geldik e, diğer sorumuza. Diğer üçüncü sorumuz. The teacher asks one hundred boys and girls about the activities they like doing at weekends. Here are the results. Evet, hangisi arkadaşlar doğrudur diyor tabloya göre. yüz öğrenciye yapılmış. Bu önemli arkadaşlar, bu e, anket. E, gençlerin, e, kızların ve erkeklerin daha doğrusu e, hafta sonu etkinlikleri bunlar. Which of the following is correct according to the graphic? Doğru olan hangisidir diyor grafiğe göre. Grafiğe göre doğru olan arkadaşlar D şık olacaktı. E, Ama şıklara bir beraber bir bakalım isterseniz. Both boys and girls prefer going shopping more than meeting friends. Hem kızlar hem de erkekler alışverişe gitmeyi arkadaşlarıyla buluşmaktan daha çok tercih ediyorlar diyor. Bakalım arkadaşlar, alışverişe gitmek burası. Arkadaşlarla buluşmak burası. E, alışverişe gitmek daha mı fazla? Hayır, daha az. O yüzden bu yanlış olacaktı. Geldik B'ye. Visiting relatives is boys' favorite activity. Akrabalarını ziyaret etmek erkeklerin en sevdiği etkinlik. Bakalım visiting relatives on beş, yüzde on, on beş arkadaşlar sadece e, seviyormuş. E, ama erkeklerin en sevdiği etkinlik bu mu? Hayır. En sevdiği etkinlik arkadaşlar arkadaşlarla buluşmakmış. C. Bu da e, arkadaşlar yanlış olacaktı. Boys do more exercise than girls. Erkekler kızlardan daha fazla e, egzersiz yapar diyor. Bakalım doing exercise. Bakalım erkekler kızlardan daha fazla mı yapıyor? E, erkekler arkadaşlar başta söyleme, söylemedik ama görmüşsünüzdür zaten. Şu lacivert olan renk egzersiz yapmak. Ee, kızlar da arkadaşlar şu pembeli kırmızılı olan e, bölüm olacaktı. Erkekler daha fazla yapıyor. Hayır. Erkekler on, kızlar da yirmi olacak. Bu da arkadaşlar yanlış. Sonuncuya bakalım. Doğru olan şıkkımız bu olacaktı. Girls like playing online games less than boys. Kızlar internetten oyun oynamayı erkeklerden daha az seviyorlar. Less biliyorsunuz daha az demekti. Bakalım kızlar gerçekten erkeklerden daha az seviyorlar arkadaşlar. Sadece beş kişi seviyormuş ama erkekler beş seviyor. Erkekler de arkadaşlar otuz kişi seviyor. Yani kızlar daha az seviyor erkeklerden. Bu arkadaşlar doğru şıkkımız olacaktı. Evet, dördüncü arkadaşlar sorumuza geldik. Yine bir anket sorusu. Arkadaşlar tabloları çok dikkatli okumamız gerekiyor. Daha önce de e, bahsetmiştik zaten. Parmağımızı tek tek koyacağız. Yukarıdaki kelimelerin altını çizerek yapmamız gerekiyor. İnsanın çünkü gerçekten kafası karışıyor. Evet arkadaşlar, e, burası gerçekten e, dikkat isteyen bir e, soru. Bakalım okuyalım. Diyor ki sorumuz şu. According to the result of the survey, araştırmanın sonucuna göre which of the following is correct? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor bize. Bakalım arkadaşlar, ilk cümlemiz nearly half of the students, hemen hemen öğrencilerin yarısı use it to keep in touch with friends. Evet, internet alışkanlıkları e, anketi bu. Hemen hemen öğrencilerin yarısı iletişimde bulunmak için arkadaşlar ne yapıyormuş? Tercih ediyormuş ee, arkadaşlar. İletişim dediğimiz nedir arkadaşlar? Hemen aklımıza ne gelecek? Aç buraya baktığımız zaman burayı da doğru okumamız gerekiyor. Communication, iletişim. Fun, Ee, arkadaşlar eğlence, doing research, araştırma, araştırma yapmak, e, online shopping arkadaşlar alışveriş yapmak demektir. Bakın arkadaşlar, aynı kelimeleri kullanmamışlar. Dikkat ediniz. Keep in touch yani temas halinde olmak demek. Communication iletişim demek. Aynı kelimeyi bulsalar bütün öğrenciler bulacaklar. O zaman hemen hemen yarısı şu renk nerede var? Ve şu bölümde var gördüğümüz gibi. Devam ediyoruz. Searching for information related to their lessons, yani bilgi araştırmak. Bilgi araştırmak. Searching for information. Bakın burada ne yazıyor bu sefer? Doing research yazıyor. Araştırma yapmak. İkisi arkadaşlar aynı şey değil. Gördüğümüz gibi değiştiriyorlar. Farkında olmamız gerekiyor bunların. Searching for information related to their lessons. Derslerle alakalı arkadaşlar araştırma yapmak internetten is as popular as, arkadaşlar as as demek e, e kadar demek. Yani internette alı, e, bilgi alış e, bilgi araştırmak e, arkadaşlar online oyun oynamak kadar popülerdir. E kadar anlamında kullanılıyor. As as. Evet, hangisi de var o zaman? Bakalım. Evet, bakın yüzde yirmi yüzde yirmi var burada da. Bunun kadar eşit o zaman demek ki. X onun kadar popüler olduğuna göre bu şu anda bizi doğruluyor. Evet, burası bak burası da olabilirdi aslında ama burası kaybetti çünkü şu renkten dolayı. Devam ediyoruz üçüncü cümlemiz. The number of the students who use the internet to buy things is less than all others. Ee, internetten alışveriş yapanlar diyor. Less neydi? Daha az. Diğerlerinden en az diyor. En az çıkmış arkadaşlar ankete göre. Bu da arkadaşlar bakın mavi renkli, mavi renk en az çıkmış burada. O zaman C şıkkımız doğru olacaktı. dört C. Evet, geldik arkadaşlar beşinci soruya. beşinci soru arkadaşlar ee, güzel bir soru. Ee, en zor sorulardan bir tanesi belki buradaki. Ee, zor derken çok da zor değil aslında ama insanın kafasını karıştırıyor. Niye karıştırıyor bakalım. Şimdi arkadaşlar alışveriş e, restoranta gelmişler. E, en çok sevdikleri şey arkadaşlar sipariş edecekler. Garson soruyor ne istediklerini. Bakalım. Cümlelerimizi okuyalım. Diyor ki is not correct. Doğru olmayanı bulunuz diyor. Doğru olmayanı bulacağız arkadaşlar burada. Şimdi bakalım bir A'da Maya ordered pasta as a main course. Arkadaşlar pasta biliyorsunuz makarna demekti değil mi? Maya e, makarna sipariş verdi diyor. Bakalım Maya hangisi? Bu arkadaşımız. I never eat meat. Asla et yemem. I love macaroni. Makarnayı severim diyor. O zaman bir A şıkkı doğru. Dikkat ediyoruz tekrar. Bakın burada makaroni geçiyor. Burada pasta yani makarna geçiyor.
Ee, B'yi okuyalım. Emma chose salad and meatballs. Emma'ya bakıyoruz. Salata ve et mi istemiş, köfte mi istemiş? Emma, I prefer eating only vegetables. Sadece sebze diyor. Evet arkadaşlar, bu yanlış olacaktı. Bu yanlış. C'yi okuyalım. James ate a slice of strawberry cake. Arkadaşlar, James de çilekli kek e, bir dilim yemiş. Bakalım C, e, şeye, James'e. I enjoy eating desserts. Arkadaşlar, bir tatlı istiyor. Yani tatlı bir şey. Bizim aklımıza tatlı dendiği zaman e, baklava, tulumba e, gibi tatlılar geliyor ama e, tatlı genel anlamda pastayı da içerir. Şekerli olan her şey tatlıdır zaten. I enjoy eating desserts with fruit. Meyveli bir tatlı istiyorum diyor. Bakın ne istemiş? Kek, çilek, e, çilekli kek almış arkadaşlar, yemiş. Arkadaşlar, bu da doğru. Sonuncusu Evan had both grilled fish and coke. E, hem arkadaşlar e, ızgara balık hem de kola yemiş ve istemiş. Bakalım Evan'a. I like eating white meat. Beyaz et. Arkadaşlar, beyaz et nedir? Beyaz et balıktır. Yani o zaman balık doğru. Bu da doğru arkadaşlar. And a cold beverage. Soğuk da bir içecek diyor. O zaman bu da doğru. Cevabımız yani yanlış olan B şıkkı olacaktı. Çünkü sebze yiyordu Emma sadece. According to the text, which of the following questions does not have an answer? Hangisinin cevabı yoktur? Onu bizden istiyor. What time does get up? Ee, bakalım. Evet, bu var arkadaşlar. Olmayanı bulacağız. Olmayanı bulacağız biz. How does Mark go to school? Okula neyle gider? Bakalım. Yeah, he has breakfast. He brushes. He leaves home and he doesn't walk to school. Yürümez diyor. Otobüse biner diyor. Bu da var arkadaşlar. What does Mark do after school? Okuldan sonra ne yaptığı var mı? Evet, dinleniyormuş. Bakın şurada. Eve gelir diyor. Okuldan sonra dinlenir. Ödevlerini yapar. Televizyon izler falan diyor. Evet, D e, şıkkına geldik. Which classes does Mark have every day? Hangi dersleri var diyor. Her gün. Her gün olan derslerden bahsediyor mu? Bakıyoruz arkadaşlar. Hiçbir tane bir de ders geçmiyor. O yüzden yanlış olan doğru şıkkımız D olacaktı. Evet, geldik arkadaşlar yedinci sorumuza. yedinci sorumuz In the Kitchen ünitesiyle alakalı bir soru. Bakın, which tool will not Catherine use while cooking the cake? Kek yaparken kullanmadığı malzemeyi bizden soruyor. Bunların arkadaşlar İngilizcesini biliyor muyuz ilk önce? Teaspoon, bowl. Ee, arkadaşlar bu neydi? Tencere. Ee, Pan da diyorlardı. Tam olarak ismi yoktu ama pan e, olabilirdi bu. E, burada arkadaşlar mikser veya blender olabilir. Bakıyoruz, okuyoruz arkadaşlar E, cümlelerimizi. E, çikolatalı kek yapacakmış. Arkadaşlar, first mix half cup of oil, one cup of sugar, of vanilla in a bowl. Arkadaşlar, kasenin içerisinde karıştırınız diyor. O zaman B şıkkını eliyoruz. Kase kullanılıyor. Second, add some flour, cocoa and teaspoon baking into a mixture. Then whisk, e, arkadaşlar çırpmak demek. Two eggs, iki yumurtayı çırp. And pour into the bowl, kaseye de. Tamam, kaseye devam ediyoruz. Mix all the ingredients with a blender. Blender'la kullanın diyor. O zaman D şıkkında eliyoruz. Then pour it into the cake pan. Kek tavasına dök diyor. Arkadaşlar, kek tavası var mı burada? Kek tavası burada gözükmüyor gibi. Kek tavası yok burada. Finally bake it in the preheated oven for about twenty cool. Evet, daha sonra soğumaya bırakınız diyor. Evet, iki şıkkımız kaldı. A ve C. Atladık galiba. Biraz hızlı gittik. Bir daha tekrar göz atalım. Recipe. Ee, evet. One cup of sugar. One yani teaspoon of vanilla. Burayı hızlı geçmiştik az önce. Ee, bir çay kaşığı vanilla diyor arkadaşlar. Bu da çay kaşığı olduğuna göre bunu da kullanıyor. O zaman kullanmadığı geriye sadece C kalıyor. Ee, Geçiyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız C olacaktı. An English teacher, yine arkadaşlar bir araştırma var. yüz tane gence soruyorlar ve sonuçlar şunlar. İletişim e, yöntemleri arkadaşlar. Yüz yüze konuşmak, sosyal ağ, mesaj çekmek, telefon görüşmesi, e, e-mail göndermek, e, mektup yazmak. Okuyalım. Which of the following is wrong? Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bize. Bakalım. Texting messages is more popular than talking on the phone. Mesaj çekmek e, telefonda konuşmaktan daha e, popüler diyor. Bakalım. Mesaj çekmek mesaj çekmek is more popular than texting message is more popular than talking on the phone. Telefonda konuşmak, mesaj çekmek neredeydi? Burada. Arkadaşlar, mesaj çekmek, texting messages, telefonda konuşmak, e, making a phone call. Evet arkadaşlar, daha popüler. Doğru. B'yi geçiyorum çünkü e, cevabımız B. E, C'ye geldim. A quarter of the teens use social media e, to keep in touch. Çeyreği, gençlerin çeyreği e, iletişim için sosyal medyayı kullanıyor diyor. Çeyrek demek ne demek? yüz kişide çeyrek yirmi beş kişidir, değil mi? E, sosyal ağlar yirmi beş kişi. Tamam, bu da doğru. D şıkkı. Nearly half of the teens prefer face-to-face communication. Hemen hemen gençlerin diyor arkadaşlar yarısı yüz yüze iletişimi kullanıyorlar, tercih ediyorlar. Evet, talking face to face kırk yedi, hemen hemen yarısı. Evet, yüz kişi olduğuna göre hemen hemen yarısı e, kullanıyor, doğru. B'ye bakalım. Teens never use the old-fashioned ways of communication. Old-fashioned ways arkadaşlar eski metot yöntemler.
Gençler diyor asla diyor eski metot yöntemleri kullanmıyor diyor. Arkadaşlar bir şeye asla diyebilmemiz için ki ondan önce şunu söyleyelim. Writing a letter yani mektup yazmak eski bir yöntem. Ee, burada da eski yöntemi asla kullanmazlar diyor ama bir kişi bile olsa arkadaşlar kullanmışlar. Bu arkadaşlar B şıkkı doğru cevabımız olacaktı. Yanlış arkadaşlar. Geldik arkadaşlar diğer sorumuza. Diğer sorumuz e, şöyle bir bakalım. Bu sorular oldukça kolay. Biraz dikkat gerektiriyor sadece. Biraz dikkat gerektiriyor. Biraz büyütelim. Evet, ne diyor arkadaşlar bize? Good afternoon, Moon Hotel. Evet, bir konuşma var. Hangisi hangi soruyu sormamıştır diyor. Good afternoon, Moon Hotel. Hello, I want to book arkadaşlar a room on nineteenth April. on dokuz Nisan'da book ayırtmak demek biliyorsunuz. Rezervasyon yaptırmak demek. Bir oda ayırtmak istiyorum diyor. Evet, resepsiyondaki kişi telefonu açtığı zaman ne der acaba? Etkinlik ne zaman mı? Kaç kişilik oda mı? İsminizi alabilir miyim mi? How can I help you? Nasıl yardımcı olabilir miyim diyor. Evet, D şıkkını der tabii ki arkadaşlar telefon açtığı zaman size nasıl yardımcı olabilirim diyecek. O da diyor ki, söylüyor zaten ne, nasıl ya oda istiyormuş. All right, I will check. Tamam, bir bakayım diyor. Evet, cevabımıza bakıyoruz. A room for two please. İki kişilik oda lütfen. O zaman ne sorabilir? B şıkkındaki how many people is the room for? Kaç kişilik oda istiyorsunuz? A room for the two please olacaktı B şıkkı. Bu da oraya gelir. Geldik diğer sorumuza. Michael Kingston arkadaşlar ne olabilir? Bu adamın adı olabilir mi? Olabilir. May I have your name and uh, number please? Surname please. Adınız ve soyadınızı alabilir miyim? Onu da veriyor. Ve devam ediyor. I book diyor. Odanızı ayırttım diyor. Evet, A şıkkı o zaman doğru cevabımız olacak. Bu soru buraya hiçbir yere gelmiyor. Ne diyor A'da? E diyor etkinlik diyor ne zaman olacak diye soruyor. O da arkadaşlar öyle bir etkinlikten de bahsetmiyor zaten. Geldik arkadaşlar onuncu sorumuza. Who uses the internet for fun purposes? Fun arkadaşlar eğlence. Eğlence için kullanan kim? Tom arkadaşımız ailesini anlatıyor. Eğlence için kullanan. Hızlı bir şekilde bakıyoruz. Babam e, faturalarını öder, e, haber okur. Değil. Annem e, alışveriş sitelerinde gezer, alışveriş yapar. Değil. Arkadaşlar. Eğlence için kullanır diyor. E, ve but my father doesn't agree diyor. Anyway, my sister, kız kardeşim Liz internet for her lessons, dersleri için kullanıyor diyor kız kardeşim de. Evet, tamam. Bilgi arıyor diyor. Ee, İnternet demek benim için diyor oyun demek ve günde sekiz saat hemen hemen oyun oynarım diyor. Evet, eğlence için kullanan o zaman bu arkadaşımız Tom oluyor. Cevabımız burada B olacaktı. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha e, sonuna geldik. Diğer denemelerde hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.